Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda aklımızdaki kişiyle gündemde hangi enerjiler var, aramızda neler oluyor, aklımızdaki kişi hangi hisler içerisinde, yarım kalmış, ayrılık yaşanan ilişkilerde enerjiler ne durumda, platoniklerde ne durumda, bunlara açılımda gelen kartları inceleyerek cevapları almaya çalışacağız. Aklımızdaki kişi hangi hisler içerisinde, önce ona bakalım. Aziz kartı düz gelmiş. Geçmişte yapılan bir hamlenin sonuçları bugün alınacak olabilir. Birbirinden sürekli bir şeyler öğrenilen, geçmişte yaşananlardan ders alınan bir ilişki tarzına da Aziz kartı düz geldiğinde işaret edebilir. Bu kartın düz gelmesi, ilişkinin derinleşmeye başlamış olması ve topluma duyurulma, ailelerin haberdar edilmesi arzusu ya da evlilikle ilgilidir. Bu kart bazen ilişkiye dair sorunların çözülebilmesi için bakış açılarımızın değişmesi gerektiğini, sorunların çözümü için yardıma ihtiyaç duyulabileceğini de gösterebilir. İlişkide bir tarafın eskiye bağlılığı, eskinin yeniye engel olması da söz konusudur. Aklımızdaki kişi için eğer bu durum söz konusuysa, bir önceki ilişkisinde yaşadıklarından getirdiği bazı yaraları şu anda mevcut ilişkisine yaşatıyor olması işte kafasının karışmasında etken olmuştur. Dolayısıyla aklımızdaki kişinin mevcut ilişkiye şu anki koşullarla ön yargılarını temizleyerek yaklaşması ihtiyacı burada önümüze geliyor. Aziz kartı bir ikilik kartıdır. Geleneksel yaklaşımı benimseme gereğini yansıtabileceği gibi gelenekler yerine kendi yoluna gitmeyi de ifade edebilir. Belki de alışılmışın dışına çıkma ihtiyacı söz konusudur. Yolunu bulmak için yapılan spiritüel çalışmaları ifade eder. Aklımızdaki kişi bu süreçte iç sesini daha çok dinliyor, deneyimlerini gözden geçiriyor ve ruhsal arayışına, varoluşuna dair kendi kafasındaki sorularla uğraşıyor olabilir. Belki de karmasal bir durumun neticelerini kendisi için çözme zamanı gelmiştir ve yaşadığı olaylarda bunun sinyallerini onun önüne getiriyor olabilir. Diğer taraftan bu durum sizin için de söz konusu olabilir. Sezgilerin ön plana çıktığı, içinize döndüğünüz, meditasyon yaptığınız bir süreci de işaret edebilir. Meditasyon yaparak kendimizi içsel sesin rehberliğine bırakıp tüm negatif deneyimlerin üstesinden gelmeye çalışabiliriz. Hisleriyle birlikte aklımızdaki kişinin gündeminde neler var? Onlara da gelen kartlarla bakmaya devam edelim. Dünya kartı düz geldiğinde geçmişteki mutlu deneyimlerin tekrarını, yeni deneyimler yaratma zamanının geldiğini, yeni başlangıçları, tamamlanma duygusunu bize mesaj olarak verir. Diğer taraftan kartın bir diğer anlamı da ilişkisi olmayanlar için yeni biriyle tanışmaya, yeni başlangıçlara işaret edebilir.
Eğer aklımızdaki kişi ile ilişkide bir durağanlık yaşanıyorsa, iletişimsizlik olan bir durum söz konusu ise yaşanmış geçmiş duyguların bu süreçte hatırlanması, tamamlanmamış bazı konuşmaların yapılması ihtiyacının ortaya çıkması gündeme gelebilir. Hatta siz veya o rüyalarında bazı mesajlar alıyor olabilir. Örneğin o sizi rüyalarında çok görmeye başlamıştır veya siz onun rüyalarınızda çok görmeye başlamışsınızdır. Yeni bir şeye adım atmanın, bir döngüyü sonlandırmanın zamanı gelmiş olabilir. İstikrarlı, süreklilik gösterilebileceğine inandığınız bir ilişki içinde siz olduğunuza inanırken bir anda neler olduysa duygusal çöküşlerin yaşandığı, mutsuz dönemlerin yaşanmış olması, ilişkide sorunların ve kötü gidişatın başlamış olması ters gelen kupa üçlünün bize verdiği mesajlardır arkadaşlar. Siz ilişkinin bir üst safhaya geçmesini arzu ederken ertelenen planların ortaya çıkması, hatta bir nişan durumunun eğer olduysa ertelenmiş olması veya nişanın atılmış olması da mümkündür. Aklımızdaki kişi mevcut süreçte duygusal açıdan bir boşluk veya depresyon içinde olabilir. Maddi kayıplar yaşamış olması, parasal konularda yaşadığı başarısızlıklar veya hayal ettiği durumların istediği gibi gitmemiş olması nedeniyle sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir. Bu süreçte içine kapanmış olması, sosyal hayattan, arkadaşlarından, çevreden uzaklaşmış olması mümkündür. Güvendiği insanların veya kendisini desteklediğini sandığı insanların gerçek yüzünü görmüş, onlara dikkat etmesi gerektiğini fark etmiş de olabilir. Kupa ası düz geldiğinde bize aşk hayatında yeni bir başlangıcı, yeni duygusal bir deneyimin yaşanacağını, yeni biriyle karşılaşmayı ifade eder. Muhtemel eski kişinin hayattan çıkması, reddedilme, bağlanma korkuları aşıldıktan sonra daha uyumlu, daha güzel bir ilişkinin habercisi de olabilir. Diğer bir anlamı da var olan bir romantik ilişkinin ya da kötüye giden bir ilişkide önemli kararlar alınması sonrasında ilişkinin yeniden alevlenmesinin mümkün olduğudur. Bu kart düz geldiğinde bazen platonik ama yakın bir ilişkiyi de gösterebilir. Gelen üstteki kartları daha detaylı yorumlayabilmek için kuantum kehaneti ve Osho kartlarından da destek alalım istedim. Öğretmen kartı ters geldiğinde aklımızdaki kişide bir heyecansızlık, durağanlık, bazı konularda kararsızlık ya da dengesizliklerin olduğu söylenebilir. Belki çözülmesi gereken önemli bir mesele içinde olabilir veya arzu ettiği yola nasıl yöneleceğini tam olarak bilemiyordur. İlişki içerisinde de zaten bu kararsızlıklarını, İlişkiyi nasıl yönlendireceğini bilememesinin getirdiği sorunların da baş göstermesi mümkün olmuştur. Yaşadığı bir durum kadar ilişki hakkında da kafası karışık olabilir. Belki bu süreçte dönmek istiyor, bazı pişmanlıkları var ama işte dengesizlikleri ve kararsızlıkları yüzünden bunu eyleme dökemiyor olabilir. Bu aşamada aklımızdaki kişinin sakin olması ve olan biteni yeniden değerlendirmesi belki de onun adım atmasında etkili olacak durum olabilir. Aklımızdaki kişi yaşadığı ilişkilerdeki başarısızlıklardan, ilişkiye yeterli olamamasından veya döngüler içinde kalmasından dolayı rahatsızlıklar hissetmeye başlamış olabilir. Bazı olaylar onun önüne gelmeye başlamıştır ve hayatıyla ilgili bazı kararlar alması gereğini bu dönemde daha çok hissetmeye başlamıştır. Aslında sizi de kırdığını, sizi de ilgisiz bıraktığını veya birçok şeyi ertelediğini o da farkına varmıştır. Ama bunun için belki de başka birinin yardımına, bir rehberden destek almaya, yani kendi içinde bu sorunu çözemiyorsa belki de çözüm getirecek yöntemler aramaya başladığı bir süreçten geçiyor olabilir. Burada bir iyileşme ihtiyacının artık hissedildiği enerjisi bize geliyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişi burada üzgün bir halde geliyor arkadaşlar. Onu bunaltan bir melankoliye kapılmış gibi görünüyor. Bu kart bizim de aynı durumda olabileceğimiz enerjisini de bahseder. Aklımızdaki kişi bazı maddi sıkıntılar ya da parayla ilgili önemli dertler içinde olabilir. Bu konular onu daraltıyor olabilir ve bu konulara odaklanma ihtiyacı da işte onun gözünün başka şeyleri görmemesine de sebep oluyor olabilir. Çünkü bu ilişkide bazı kısıtlamaların olduğu bir enerji var arkadaşlar burada. Siz onun bu ilgisizliğiyle veya sessiz kalmasıyla kaybetme hissi yaşayarak hüsran yaşıyor olabilirsiniz. Ama eğer mevcut durumu değiştirebilmek istiyorsanız çok daha olumlu bir şeye odaklanmanız bu süreçte gerekiyor olabilir. Yani odağınız sürekli aklınızdaki kişi ise ve bu süreçte de çok sıkılıyorsanız belki de o alandan, o enerjiden uzaklaşmanız gereği burada ortaya çıkıyor. Şükür enerjisine geçmek, kendi hayatımıza, kendimize verdiğimiz değeri seçmek belki de bizim duygularımızı yumuşatabilir ve çok daha bizi mutlu edecek deneyimlere götürebilir. Yani burada aklımızdaki kişiye çok fazla enerji göndermekten dolayı kendimizin halsiz, bitap düşmüş bir enerjide olduğumuz bana geldi arkadaşlar. Bu ilişkide bir dönüm noktasına gelinmiş olabilir. Belki ayrı olduğunuz süreçte siz tek başınalığınızla o kadar güçlü kaldınız veya güçlü olmak için gereken ne varsa hayatınızda düzenlemeye çalıştınız. Ondan haber alamadığınız süreçler uzadıkça artık belki de teslimiyete geçtiniz. İşte bir dönüm noktasına gelmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu dönüm noktasında alınacak karar belki de çok önemli. Neden derseniz bu kişinin her an iletişime geçme, her an geri dönme isteğiyle karşımıza çıkması mümkün.
Bunun altında yatan sebep ya araya giren üçüncü kişilerin onda yarattığı ters tepkiler, hayal kırıklıkları, sizin ona verdiklerinizi başkalarında bulamamak veya sizden gördüğü değeri etrafından, arkadaşlarından, belki ailesinden ya da hayatına girmek isteyen başka birinden görememiş olması işte bu dönüm noktasını önümüze getiriyor da olabilir. Aklımızdaki kişi için gerçekten çok çaba göstermiş olabiliriz. Belki sürekli aradık, sorduk, ona ulaşmaya çalıştık ama hep cevapsız kaldık veya onun sessizliği adeta bizi çıldırttı ve dedik ki yeter artık, ben bu kadar verdikten sonra verecek bir şeyim kalmadı diyecek noktaya gelmiş olabiliriz. Ama bir tarafımızda sanki hala onun dönmesini ister gibi bir enerji veriyor arkadaşlar. Bu kolektif bir açılım. Herkes için söz konusu olmayabilir. Kimileri belki de bu ilişkiyi artık yeter deyip kesip attı. Dönse de kapısını açmak gibi bir niyeti yok. Ama kimisi de dönse de kapımı açmam derken bir tarafı da aslında onun dönüşünü içten içe gözlüyor da olabilir. Öfkeyle karışık, kızgınlıkla karışık aslında içten içe bir özlem duygusunun da olduğu, aklımızdaki kişiyle belki de söyleyeceklerimizin söylenememiş olması, içimizde kalanları dökme ihtiyacı, neden kaçıp gittiğini anlama ihtiyacı, onunla yüz yüze geldiğimizde bugüne kadar yaptığı davranışların altındaki yatan sebepleri anlayabilme arzumuz işte burada devreye giriyor olabilir. Kimilerimiz ego ile yaklaşırken kimilerimiz de belki de duyduğu tutkunun, bir dönem yaşanmış o tutkulu ilişkinin neden bu hale geldiğini anlama ihtiyacında olabilir. Aslında burada tarafların karşılıklı bir araya gelip yüzleşerek bu konuları konuşması aklımızdaki kişiyle ilgili kararsızlıklarımıza da bir cevap olabilir. Yani bu kalmalı mıyım, gitmeli miyim cevabı gibi. Arkadaşlar birçok açılımda zaten bu çıkıyor. Bu yarım kalan ilişkilerde halledilmeyen hesapların belki de masaya yatırılmadığı durumlar söz konusu olabilir. Bu yarım kalmışlıkta hem onun hayatında hem sizin hayatınızda yeni adımlar atmanızda problemler yaratacaktır. Dolayısıyla bu kartta da bakın gelen iletişim kartı, beklediğin haberler olumlu olarak gelecek diyor. İletişimi doğru kurmaya niyet et diyor. Bu ilişki sırasında belki de iletişim problemlerinin de çok fazla yaşanmış, birbirini yanlış anlamış olmanın getirdiği sıkıntıların işte bu ilişkide bazı problemler yaşatmış olması da mümkündür. Boğaz çakranızı güçlendirmeniz gereği de bu kartla geldi. İşte boğaz çakrası söylemek istediğiniz şeyleri söyleyemediğiniz için de burada tıkanmalara sebep olmuş olabilir.
Aklımızdaki kişi yaşanan bazı tartışmalar, belki beklentileri karşılayamamasının getirdiği eziklik veya bunlara yapacak gücünün veya imkanların o dönem elinde olmaması nedeniyle kaçmış olabilir. Belki hızlı hareket etti, duyguları yerine mantığını seçti, ani değişiklikler yaptı. İşte şimdi yaşadığı şeylerin akabinde pişmanlıklar yaşıyor olması da söz konusu. Çünkü bu süreçte hayattaki anlam arayışına yönelmiş olabilir. Daha önceki kartlarda da çıktı bu, biliyorsunuz. Varoluşunu sorgulamış olması, belki de yeniden bir doğumun gerçekleşmesi gereği, yani ilişkide hala sevgi varsa, iki taraf için de söylüyorum bunu, işte o sevginin tekrar yeşermesi mümkün olabilir. Bu süreçte aklımızdaki kişinin kararlarında değişiklikler olması, geri dönüşleri olması ve bu geri dönüşleri bazılarımızın kutlaması da söz konusu. Çünkü çok emek verilmiş bu ilişkide görünen o ve bu ayrılık sürecinde ciddi sıkıntılardan, belki de ders alınmışlıklardan gelen, bugün de daha anlayışlı olmak, birbirini daha iyi anlamak, beklentileri orta seviyeye getirmek gibi durumların karşılıklı konuşarak çözümlenmesi söz konusu olursa bu ilişkinin yeniden canlanması da mümkündür der kartlar. Buna karşılık eğer taraflar alması gereken dersleri almadıysa, ki aklımızdaki kişiyle ilgili bir karmanın da söz konusu olduğundan bahsetmiştim. İşte o karmasını çözmeden, sonlandırmadan ilişkiye olan enerjisini de akıtamayacağı süreçlerin devam etmesi de mümkün olabilir. Kolektifte iki enerji geldi arkadaşlar. Bazı barışmalar söz konusudur ama dersler alınıp uygulandığı süreçte o ilişkinin devam etmesi mümkündür. Eğer dersler alınmadıysa da o ilişkinin bir araya gelirse de tekrar tekrar döngülere girmesi, kopmaların, yeniden birleşmelerin, işte bu döngüden çıkılamayışının da söz konusu olduğu durumların yaşanması mümkündür. Diğer taraftan bu ilişkide belki de ilişkinin masumiyetinin bozulmuş olması, aklımızdaki kişinin ilişkiye bizim kadar ciddi yaklaşmaması, şakacılık kartıyla da şunu anlayabilirim. Belki de ilişkideki bazı şeyleri kendince sadece yaşaması, bazı konuları ertelemesi, yok sayması veya sizin duygularınızda olan sessizliği, yeniden doğması gereken bir ilişkide bunların işte ortadan kalkması gereği bize kartlarla geliyor arkadaşlar. Bu şekliyle zaten o ilişkinin yeniden yapılanması eski kafayla gelen bir aklımdaki kişiyle çok da mümkün görünmüyor. Bu bölümde arkadaşlar ilişkide engeller neler? Aklımızdaki kişi neden sessiz kalıyor? Bu ilişkide tamam mı, devam mı? Kartlarımıza onu soralım.
Yolculuk kartı bize aklımızdaki kişinin başka bir şehirde olabileceği veya başka bir şehire, bir ülkeye gitmiş olabileceği veya oralardan geri döneceğini, araya giren mesafelerin olduğunu, bundan kaynaklı problemlerin çözülmesinde yavaşlamalar yaşandığı, karşılıklı gelinemediği, iletişimin problemli ve kopuk olduğu bize mesaj olarak gelebilir arkadaşlar. Bazı çatışmalar olmuştur. Arada sürtüşmeler gerçekleşmiştir. Belki aklımızdaki kişinin bizim isteklerimize gözlerini yumması, hep hayatında bencilliğiyle, kendi kontrolüyle bu ilişkiyi yönetme çabası, onun kontrolünde o isterse, o müsait olursa, o ararsa, o mesaj gönderirse bu ilişkinin akışının düzenlendiği bir enerjiyle bize geliyor. Ama burada şöyle de bir durum söz konusu arkadaşlar. İşte bu çatışmalar sonda bulacak olabilir. Çatışma kartının ters gelmesi bazı durumların yatışabileceğini, suların duruluyor olduğunu, çatışmaların sonunun yaklaştığını bize ifade edebilir. Aklımızdaki kişi bizden ayrı olduğu süreçte yaşadıklarından belki de şu dersi çıkarmış olabilir. Onun bu hayatta sadece sizle değil, belki de kendiyle ilgili bir problem konusunda bir sınav yaşaması gerekiyordu. Sizinle olan ilişkisini de belki heba etti. Kendi hayalleri, kendi hedefleri onun için ön plandaydı. Ama attığı bazı adımlarda karşısına gelen bazı insanların çevirdiği entrikalar, arkasından belki de yaptığı konuşmalarla güvenini oldukça sarsmış olabileceği, hayatta her zaman sizin onun yanınızda olduğunuzu ama bu durumu onun kimi zaman görmezden geldiğini, siz yanındayken onun şansının hep açık olduğu ama sizden sonra şansında ciddi problemler yaşadığı belki de aklımızdaki kişinin gündeminde yer alıyor olabilir arkadaşlar. İlişkinin devam ettiği süreçte veya sizin zorlamalarınızla belki ilişkinin sürdürülebilmesi çabaları sırasında aklımızdaki kişinin bazı ileri geri davranışları, yani bir ortada var olması, bir yok olması, sizle görüşmek istediğinde sizi arayıp çağırması ama kendi istemediğinde siz isteseniz de buna yaklaşmaması, kimi zaman ortadan kayboluşları, sessizliğe gömülmesi, siz defalarca arasanız da ulaşamamış olmanız ama sonra o isterse ortaya çıkmış olması, işte bunlar ilişkinin engelleri arasında gelebiliyor arkadaşlar. Çünkü bu durum sizde gerçekten büyük hayal kırıklıkları, üzüntüler, sıkıntılı süreçler yaşatmış olabilir. Bir neden de onun kendi hayatındaki başarıya tutkusu, yani başarılı olmak konusunda, hedefleri konusunda hep öncelikli davranmış olması, kendi hayatına gitmiş olması, işte bu da bir engel olarak karşımıza geliyor. Belki başlangıçta verdiği taahhütleri yerine getiremedi veya verdiği taahhütlerin arkasında duramadı. Mevcut koşulları belki olan yetersizdi veya kendine güveni yoktu. Ama aklımızdaki kişinin bizim beklentilerimizi karşılamak için çaba göstermek yerine korkuyla belki de kaçışı bu ilişkide önümüze geliyor. Aklımızdaki kişi Geri dönecek olsa da gene bize taahhütler verecek şekilde geri dönmeyecek de olabilir. Yani ben geri dönerim ama benim şartlarımda bu ilişki sürdüğü sürece ben varım mesajını bize vermeye çalışabilir. Burada onun hayatına odaklı olması, bencil yapısı, belki de işin kötü tarafı kendisinin bile farkında olmadığı ama kendisini sevememe durumu işte bizim karşımıza gelen diğer bir engel. Kendisini sevemediği için sevgiyi nasıl göstereceğini veya sizi nasıl sevmesi gerektiğini de kendisi farkında olmadan bulamıyor olabilir. Belki çocukluğunda ona nasıl sevmesi gerektiği öğretilmemiş olabilir veya sevgi vermiştir, karşılığını alamamıştır. Onda bu bir yara olarak kalmıştır bir önceki veya diğer ilişkilerinde. Yani bu insanın geçmişiyle ilgili vedalaşamadığı, geçmişinden getirdiği bazı problemleri bu ilişkide çoğunlukla engel olarak gelmiş arkadaşlar. Bunları çözmediği sürece geri gelse de ilişkinin gene aynı döngüler içinde yaşanması karşımıza gelebilir. Burada bizim gitmek mi kalmak mı kararını almamız işte aklımızdaki kişinin geri döndüğünde göstereceği davranışlara, verdiği taahhütleri yerine getirip getirmeyeceğine de bağlı. Çünkü biz belki de o kadar yorulduk ki ilişkiyi tekrar aynı döngü içine girerek yaşamak bize pek de cazip gelmiyor olabilir. Burada şüpheler devreye giriyor arkadaşlar. Şimdi gelen kartlarımıza bakarsak birbirimizden ne kadar uzaklaşsak da ruhlarımız her zaman bağlı olacak diyor kart. Burada bir ruh eşi olma ihtimali var. Aynı temel değerleri paylaşıyoruz. Bu seni benim için çok özel kılıyor diyor aklımızdaki kişi. Peki madem bunu söylüyor, neden sürekli kaçıyor? İşte bunu da gelin öbür kartlara bakarak anlamaya çalışalım. Bazı şeylerin tamamlanmamış olması veya bunları bizim sürekli tamamlamaya çalışmamız, karşımızdaki kişinin ilişkide asi yaklaşımları, kendi hayatındaki önceliklerinin sürekli önümüze getiriliyor olması belki de yaşanacak aşkın önüne geçen engeller arasında olabilir. Aklımızdaki kişinin özgürlüğünü sevmesi, bağımsızlığına düşkün olması, varlığının özünün zaten asi olması, kendi doğasının gerçekliğini belki de bu ilişkide hep ön plana alması, işte zaten onun bu asi yapısı nedeniyle ben bu ilişkide daha fazla kalamam, uğraşamam deyip veya kendi hayatına gitme önceliğini göze alıp gidişinde etken de olmuş olabilir. Aklımızdaki kişi de eğer ciddi bir ilişkiye, evliliğe veya flörtten bir üst seviyeye geçerse özgürlüğünü kaptırma endişesi de burada arkadaşlar önümüze geliyor.
Bu ilişkide paylaşma azlığı olması da mümkün. Yani paylaşımların, geçirilen süreçlerin, zamanların, birlikte yapılan aktivitelerin yeterlilik sağlamaması, kapalı kapılar ardında daha çok görüşülmesi, tensel temasların daha ağırlıklı olması ve ilişkide belki de sosyal kısmın hep geri plana atılmış olması, işte aklımızdaki kişinin belki de bu ilişkiyi başka insanlara yansıtmadan yaşamış veya yaşamak istediğine dair bir mesaj olarak da karşımıza gelebilir. Katina kartlarıyla gelen Sunit karakteri arkadaşlar, hoşnut edildiği sürece sadık ve sevgi dolu bir erkektir. Ama her şeye de kolay inanır. Şimdi aklımızdaki kişi bizden ayrı olduğu süreçteki bu aylık süreci uzun bir vade içerisinde olduysa, yani başka bir insana aklının kayma ihtimalinin olabileceği bir süreçten geçtiyse, hayatına belki de bir insanın dahil olmuş olma olasılığı olabilir. Bu kolektif bir açılım arkadaşlar. Lütfen bunu bu şekilde dinleyin. Herkesin aklındaki kişi böyle bir şey yaşamamış da olabilir. Bu bir ihtimal. Şimdi bu insan karşılaştığı kişiyle belki de size ne olan ilişkisindeki sıkılmışlıkları, yorulmuşluklarıyla yeni bir aşka yelken açacağını düşünmüş olabilir. Ama karşısına gelen kişi de belki de bencil bir kişiydi. Başta belki coşkulu, çok arzuladığı bir beraberliği yaşayacağını zannetti. Bu ilişkide aslında ön planda olan da biraz arkadaşlar tensel paylaşımlar da olabilir. Yani duygusal aşamaya geçmemiş ama bir şekilde hoşlantının olduğu, bu tür paylaşımların olduğu bir ilişki de olabilir. Gel gelelim ne olmuş arkadaşlar? Bakın, aklımızdaki kişi o insanın işte aslında kafasında ne olduğunu ilk başlarda anlayamadıysa da gelişen süreçte sinsi bir insan olacağının da farkına varmış olabilir. Belki de bu insandan zarar da görmüş olabilir. Bakın, çıkan köpek kartı ters geldiği için aklımızdaki kişinin yaşadığı olaylar sonrasında evinde çok fazla huzursuzluk içinde olduğu da burada gelen enerjiler arasında. Yani kötü bir kişiye denk gelmiş de olabilir. Bu da bir ihtimal arkadaşlar. Bakın, size olan sadakatini bu süreçte sorgulamış olabilir. Öyle şeyler yaşamıştır ki işte sizinle yaşadıklarının aslında bir hiç olduğunun, yani sizin ne kadar aslında onun hayatında değer içerdiğinizi, sizinle olan ilişkisinde işte belki bu süreçte ne yaşadıysa yaşadığı tarzda bir şeylerin olmadığını, sadece bazı beklentilerin farklı olması veya onun kendi hayatına çok fazla odaklı olmasından kaynaklı bazı problemler olduğunu işte bu süreçlerde aklımızdaki kişi içine dönerek içsel bazı kendiyle tartışmalar yaparak varmış da olabilir. Aklımızdaki kişi işte hep söylüyorum, belki de karmasını arkadaşlar bu süreçte yaşamış da olabilir. Bunun yaşanması anlamında sistem bize der ki Eğer ki aklımızdaki kişi bu tür olayları yaşamasaydı sizin değerinizin farkına varma ihtimali olmayabilirdi. Belki sizinle olan ilişkisinde alması gereken sınavları zaten daha tam tamamlayamamış olabilir. Siz de daha tam tamamlayamamış olabilirsiniz. Bu nedenle aklınızdaki kişiyle işte bu sınavların belki de tamamlanması için bir araya gelinecek bir süreç de hala mevcuttur. Ama aklımızdaki kişi eğer ki ne yaşamış olursa olsun şu ana kadar, işte bu tür insanlarla da karşılaşmış olursa olsun, iş yapmak istediği insanlardan darbe yemiş olsun, işte o hayalindeki büyük işleri yapmak konusunda harcadığı zaman ve emeğin karşılığını alamamış olursa olsun, tüm bu yaşadıklarından alması gereken sınavı alamadıysa geri dönse de gene hiç değişmemiş bir aklımızdaki kişiyi karşımızda bulmamız söz konusudur arkadaşlar. Burada aşkımız ne kadar büyük olursa olsun, ne kadar tutkumuz olursa olsun bu insana karşı, işte bu şekilde geri döndüğünde bugüne kadar yaşamış olduğumuz şeyleri tekrar önümüze alıp yaşamamızda söz konusu olabilir. Sistem bize der ki kendini çocuklukta ve hatta günlük yaşamında karşılaştığın aşağılanmalardan kurtarmak, mutlak ve sınırsız özgürlüğünü yeniden kazanma korkusunu hesaba katmayı gerektirir. Belki bugüne kadar ilişkimizde hep korkularımız bizi yönlendirdi. Kaybetme korkumuz, reddedilme korkumuz, terk edilme veya değersizlik korkumuz ön plana çıktı. İşte bu ilişkide veya bu ilişki eğer ki bizim kadersel planımızda artık sonlanması ve yeni bir ilişkiye geçmemiz gerekiyorsa, işte gelecek yeni ilişkilerimizde bu korkularımızı dönüştürmeden yola çıktığımızda aynı döngüleri tekrar yaşayabileceğimizi, farklı insanlarla bunun gerçekleşebileceğini de bize sistem söylüyor olabilir. Bizim bazı kısıtlamaları kaldırarak özgürleşmemiz, kendimizi sevmemiz ve başkalarının sevgisini de kısıtlamadan kabul etmemizi sağlayacak orta yolu bulmamız gerekiyordur. Yani başkalarını mutlu etmeye çalışırken kendi mutluluğumuzdan çalmamamız gerektiğini. Mevcut ilişkimizde de aklımızdaki kişi bize dönse de işte bizim dimdik duran tavrımızla artık yaşanmışlıkların bize vermiş olduğu tecrübelerle karşısına dikilerek kendi isteklerimizi korkmadan dile getirmemiz gerektiği, beklentilerimizi korkmadan ona anlatmamız ve bu beklentiler olmadığı sürece o ilişkide belki de kalmanın çok da anlamlı olmayacağını söyleyecek cesarete ulaşmamızın gerektiğini bize sistem söylüyor olabilir. Bugünkü açılımımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Açılım her zaman söylüyorum kolektiftir. Çünkü kimi zaman bazı arkadaşlarımız her söylenenden uyumlanma arzusunda olabiliyor ama bu çok da mümkün değildir. Lütfen kendinize uyanları alınız, uymayanları da dikkate almayınız. Bireysel açılım olmadığı için her söylenenin de aklınızdaki kişi için de sizin için de geçerliliği olmayabilir, olabilir arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.